Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk günü, yine muhteşem balıklarla sizlerleyiz. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir'e yüz kilometre mesafede, İskele'de limanın tam karşısında bulunuyor. Yine görüyorsunuz muhteşem balıklarımız var. Burada mercanlarımız, fangirlerimiz, şu renklere bakar mısınız? Müthiş balıklar gerçekten. Topanlarımız da başladı. Melanurlarımız. Evet, bugün tezgahımız çok güzel gerçekten. Lidakilerimiz. Fiyatları görüyorsunuz zaten. Şimdi birazdan göstereceklerim her yerde bulunmaz. Evet, girelim bir barbunlara. Barbunların içine doğru. Görüyorsunuz muhteşem kırmızılıkta barbunlar, kaya barbunları Karaburun'dan çıkmaya devam ediyor. Derinlerden çıktılar, geldiler. Şuraya bakar mısınız? Şunu elime alacağım ya. Alacağım gerçekten. Müthiş bir balık. Bakar mısınız şu kırmızılığa? Yaklaştırayım size. Gerçekten muhteşem lezzet ve görüntü. Kaya barbunlarında kıpkırmızı. Şurada dev bir çupra geldi. iki kilo dokuz yüz gram, üç bin liradan açılmış. Bakın tabağa bile sığmıyor artık. Orada da bir fangrimiz var. İri bir fangri. dört kilo altı yüz gram. Dev balık. Sargozlarımız görüyorsunuz. Bugün tezgah çok güzel gerçekten. Müthiş bir tezgah. Gerçekten müthiş. Şu renklere bakar mısınız ya? Barbunların. Gerçekten muhteşem bugün tezgah. Saat on bir otuzda haftanın yedi günü arkadaşlar balık satışına başlanıyor Karaburun Balık Mezatı'nda. Tatil yok, haftanın yedi günü çalışılıyor. Onun da bilgisini verelim. Muhteşem balıklar görüyorsunuz. Fangri sekiz bin liradan açıldı. dört kilo altı yüz gram ileride görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem balıklar yine bugün. Birazdan mezat başlayacak. Evet, böyle güzel içerikler için, Ege'nin, Karaburun'un en güzel balıkları için, en lezzetli, en temiz balıkları için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.